Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma tekrar hoş geldiniz. Ben önceden size haber ettiğim, yani önceki videolarımda söylemiştim. Yakında bu jacuzzi etkinliği gelecek diye. Evet, işte jacuzzi etkinliği geldi tekrar. Evet, burada. Sadece bunlar bu tatlı atıştırmalık etkinliğinden daha kolay bir etkinlik. Neden? Çünkü burada direkt bunları yapıyorsun, yani yakma gibi bir olasılığın yok. Bunların her birinde zaten hep ördek alıyorsun. Yani etkinlikler var. Bakın 400 artı etkinlikler reklam izleyince böyle alabiliyoruz ama ne gerek var ve de çok para kazanıyorsun. Hayır, teşekkürler diyorum. Ekstra ördek liralar kazandık. Bak böyle yapıyoruz. Sonra bir de bunu kazanmak istersek de buradan da alabiliyoruz. Şimdi bunu ben şimdi onu tamamlatmayacağım. Ben ilk olarak burada şunu yapacağım. Mesela şuna da başlatalım. Bunu ben kendi enerjimle kaç saatte bitirebileceğime bakacağım. Hani çok mu gidiyor, az mı gidiyor? Ama bence az gittiğini düşünüyorum. Birlik bir şeymiş. Bir deneyelim. Kaç dakika gidecek? 3 dakika gitti. 1 dakika. Yani birlik enerji. Ya bence ortalaması iyi. Yani 1 dakikaya 1 dakikada gidebilirdi. Çünkü bazen uzun etkinliklerimizde her bir enerjiye bir tane gidiyor. O zaman dolu bir enerjiyle 90 dakikalığı bitirebiliriz. Yani 1,5 saatliğini bitirebiliriz. Sonra 1,5 saat sonra gelince de zaten tekrar biraz daha dolmuş olur. Öyle öyle bitirebiliriz. Yani biz bunları enerji harcayarak da bitirebiliyoruz o zaman anladığım kadarıyla. Bir de artı olarak şurada da var bir sürü. 21 tane burada, 5 tane burada, 13 tane burada, 18 tane de burada. O zaman bu altılığın bayağı bir yerini 6 saatliğin bayağı bir yerini bitirebileceğiz o zaman. Tek sorunumuz şunlar. Bakın bu 8 saat sürede tekrar dönebiliyormuş. Tamam, bu şekilde bitirebildiğimize baktığımıza göre şimdi bunu bitir diyeceğim. Bu da 6 saatte geri geliyormuş. Fiyakalı mayo. Bu da 6 saatte geri geliyormuş. İyi, yani çok sorun olacağını düşünmüyorum 6 saat 6 saat. Bakalım aç deyince ne gönderecek? Bence bize mayo <laughs> gönderecektir direkt. Ama ben bu mayoları biliyorum yani. Hep <laughs> 2 kek gönderdi. Zaten sen ne bekliyorsun ya? Bana hep öyle şeyler gönderir. Şimdi de şey gönderecek şu Lizzie'nin mücevherleri. Easy'nin. Wow, mayo gönderdi. Yes. Red Society mayosu muydu? Neydi?
Bir tane de şu en baştaki mayayı istiyorum. Bikini altı gönderdi. Heyecanlı <laughs> çizgiler. Hadi bir daha yapalım o zaman. Yes, arka bahçe şeyi çıktı. Bence 125 de gayet iyi. Ha, 400 oradan 125. O zaman 6 saatte bir 125 kazanıyoruz. Yani bunların hepsini kazanamayabiliriz. Zaten bunların hepsini kazanınca da bir şey olmuyor. Sadece buradan jacuzzi isteyenler jacuzziye kadar kazansın. Her renginde almamıza gerek olduğunu düşünmüyorum. Şu ağaçtan istiyorum ben. Şu bir de şey gelirse güzel olur. Neydi ismi? Masa. Diğerlerine de ihtiyacım yok zaten. Bunu bir de oyuna dönüp alabiliyoruz. Bir de yeşil paradan da şunları alıyoruz. Hadi bakalım yeşil paradan sırayla neler çıkacak. Çok saçma. 50 yeşil para çok <laughs> pahalı. 10-20 falan yazın. Aa, ilki geldi ya. Kalp kalp. <laughs> Ve arkadaşlar ben hileliyi sileceğim bugün. Çünkü kendi oyunuma girip bu jacuzzi etkinliğini tamamlamam gerekiyor. Ve oyunla alakalı bir şeyden daha bahsedeceğim. Bence şuradaki serüveni bitirebiliriz. Bu jacuzzi serüveni değil de şurayı bitirebiliriz. Şunu yani. Yatakta rahatla ve ısın etkinliğini tamamla. Hadi tamamlayalım. Sırayla neler çıkacakmış herkes görsün. Vay be. Şurada bir şey varmış. Plaj havlusu var mı kontrol et diyor. Evet, plaj havlum var. Bunu biz o zaman şunun yanına koyabiliriz. Ev havlusu olsun bizimki. Aa, onlardan ördek lira veriyor bize. Sonra buraya gidelim. Of, seni neden açayım? Sonra bakalım buradan ne verdi. Bakın buradan 100 ördek lirası daha verdi. Sonra bir ayna veya lavabonun karşısında havanın daha sıcak olduğu zamanları düşünme etkinliğini <laughs> tamamla. Ben havanın daha sıcak olduğu günleri düşüneceğim. 10 saniyeymiş, tamam. Hadi bunu da bitirelim. Çabuk bitir.
Başka bir simle en tatlı anısını sor. Gel buraya simciğim. En tatlı anını bana anlatır mısın? Ya gerçekten çok teşekkür ediyorum. Öyle mi oldu? Ay sağ ol. <laughs> Bir etkinliği tamamla. Ay küçük ördek veriyor. Kesinlikle tamamlayacağım. Ben küçük ördekleri seviyorum. Ama bu oyunu sileceğim zaten, her şey gidecek. Bir etkinlik tamamlayacağız. Hadi senin arkadaşlık olalım dostça. Evet. Benimle tanışmak ister misin? Tabii ki. Hadi o zaman kankiş dolar olalım. Ama sizi bekleyemeyeceğim. Evet, 15 lira verdiğin için teşekkür ederim. Kankiş dolar olacağız seninle. Bizim zarar neresine dönersek kar yapalım seninle. Az kötü birine benziyor. Evet, bunu da alalım hadi. Görünümünü değiştir. Bir sürü zaten ne oldu bizim? Ördek liramız oldu. Hadi görünümümüzü değiştirelim. Zaten bu kızımız da çok çirkin. Azıcık güzel olsun. Oyunu sileceğim ama olsun. <laughs> Hiç kız şey yok. Hep erkek. Hep erkek. Ay, ayıp onlara geçti. <laughs> Giysi. Ya evet, bunu istiyordum. Ama çok çirkinmiş. Keşke istemeseydim. Tamam, böyle giydireceğim. Ben daha güzel gözükeceğini düşünmüştüm ama hiç güzel gözükmüyor. Bir de bu oyunda ne eksik olduğunu size söyleyeyim mi? Ceketler, hırkalar, pandifler, böyle şeyler eksik. Evde spa etkinliğini tamamla. Nereden tamamlayacağız? Hadi bakalım. Koltuğa dokunarak 8 saatlik bir etkinlik tamamla diyorum sana falan <laughs> demek istedim. Ama demeyeceğim. Hadi bu koltuğa dokunacağım. Spa etkinliği nerede? Ya bizim tamam. Of, yanlış yere tıkladım. O zaman o bizim gönderdiğimiz, anladınız mı? Yani şu. En başta olan 12 saatliği tamamla diyor. O zaman ne yapıyoruz? 12 saatliği fışt yapıp biz fışt diye başlıyoruz hemen geri. Sonra biz sihirli ellerimize bir şey yapıyoruz ve 12 saatlik tamamlanıyor. <laughs> Evet. Bir ördek lira kutu çantası her neyse ondan aç demiş. Hadi açalım. Buraya gel. Ördek lira çantası açacağım.
Evet, ördeklere çantası açtım. 5 sime etiket var. Of, bir etiket verecek insan bulamayız. Çünkü hiç kimseye eklemedik. <laughs> Nerede? Çarşı meydanına bir gidelim bakalım birileri var mıymış. Aa, şurada bir arkadaşımız var. Bu kim ki? Hiçbir fikrim yok. Buna verelim hadi. Ay ukala, ay işte ondan dedim. Ay özür dilerim. Sen çok güzel bir kızdın aslında. Ay şurada da iki kişi daha var. Çok mutlu oldum. Demek ki oyun bize. Sana retro diyeceğim. Hiç de retroya benzemiyorsun ama olsun. Olsun, insanlar öyle olabilir. Bir kişiye mi verecektim etiketi? Hayır, o 5 kişiye. Bir kandırıyor tamamlandı diye. Buna verebiliyorum. Aa, senin saçın ne kadar güzel. Ben bu saçları istiyorum. Sana karizmatik diyeyim. Sadece kızlara karizmatik denmez. Ay erkeklere <laughs> ters oldu. Şimdi başka kime vermedik? 3 tane oldu. Şurada biri var mı? Evet, birini daha bulduk. Yes, sana da karizmatik diyelim. Biri daha lazım. Lütfen. Burada bir kişi daha çıkabilir mi? Evet, işte bir kişi daha. Ay çok özür dilerim sana da <laughs> Ay söyleyemeyeceğim, ne olduğunu söyleyemiyorum. Tamam. Tamamlandı işte. Fiyakalı Maya etkinliğin. Aa, biz bunları yaparken neymiş o zaman? Etkinlik. Ha, siz zaten bu 6 saatte bitecek. O zaman o 12 saatte bitirince bunu da sırayla yapabilirsiniz. Bir tanecik mi doldu bana şimdi? Bir dakika, ne kadar veriyormuş bu? Tıklayamıyorum ki, neyse. Fiyakalı Maya işte burada. Ay bir de ben kendi evime geçince unutup da bunları yeşille bitir bitir vermeyeyim. <laughs> Evet, tamamladık. Şimdi bir etkinliği tamamla. Bir etkinlik tamamlayalım. Şunu tamamlayıverelim. Gel buraya küçük adam. Nerede ki o adam? Ha işte burada. Şunu tamamlayacağım seninle.
Evet, tamamladık bir etkinlik. Bakın her etkinliği tamamlayınca da 25 tane veriyor. Tatlı atıştırmalıklarda da böyleydi. 650 sim lira kazan. Hadi kazanalım. Nereden kazanacağız? Sen buradan 450'lik yap. Benim zaten çok param var. Kazanmasam olmaz mı? <laughs> Bakın arkadaşlar, bunların kolay yolu ne var biliyor musunuz? Hilesiz oyunlarda 650 lira kazanmanın. Hemen söylüyorum. Adı neydi? Şey yapmak. Reklam izlemek. <laughs> Ben gerçekten çok reklam izledim. Böyle aşırı izledim. Siz deyin 100, ben diyeyim 300. Hani o derece reklam izledim. Çok izledim. Yani oyun bir yıl falan, bir yılı geçkin süreden oynuyorum sanırım. Oynuyor muyum? Oynuyorum ya. Ve ben aşırı reklam izledim. Ya 300-400 değil toplamı. Ya bak, istediğim 5 etkinliği tamamla deyince kalp kalp yapasım geliyor ya. Bak bana böyle şeylerle gelin. Hadi neyi tamamlayalım sana? Havuza girince nasıl oluyor görmek ister misiniz? Ay. Birlikte rahatla. Amaçsızca kendi başıma eğlencem. Maya su da pek çirkinmiş. <laughs> Boğuluyor. Çık, çık dışarıya. <laughs> Tamam neyse, boş verin ya. Biz 5 tane etkinlik tamamlayacağız daha. Evet, devam ediyorum. Kaçıncı? Dördüncü mü oldu? <gasps> Ya of ya. Videoyu kapat. Video falan izlemek istemiyorum ya. Yanlışlıkla tıkladım. <laughs> Gel şurada çabuk etkinliklerini tamamla. Beni kızdırdın. Tamam ben yaptım ama olsun.
Spa yanı atıştırmalıklar etkinliğini tamamla. Spa yanı atıştırmalıklar etkinliği. Hadi bakalım. Evet, bu da 6 saatlik diğer bir etkinlikmiş. Bakın burada bayağı 13, 13, 13 böyle bayağı size ördek veriyor. Bu ördekleri de izlerseniz bayağı kazanabilirsiniz. Lizozomu tamamla diyor. Hadi tamamlayalım. Oo, bakın 250 tane veriyor. Neymiş? Bundan sonra lizozom tamamlayacağız durmadan. <laughs> Evde spa etkinliğini tamamla. Demek ki böyle durmadan bize etkinlikleri tamamlatıyormuş bu arkadaşımız. 12 saatlik etkinlik. Evde spa etkinliği. Flamingolu mayo muydu? Neydi ya? Filalı mayo. Neydi? Unuttum. Onlar 6 saatlik. Diğer spa yanı şeyleri de 6 saat. Evet. <laughs> Oho, çok iyi. Bu kadar şey tamamlayacağız. Kaç dakikada bir tane veriyor onu anlayamadım ama neyse. Şunları acele et acele et diyelim. Ya evden gitmekten nefret ediyorum. Evden gitmek istemiyorum. Bunu neden anlamıyor bu? Fiyakalı mayo. Fiyaka şey değil mi? Fiyakalı mayo. Değişik. Kaç tane kazandık? 125, 125 daha kaç eder? 150, 300 eder. Yo, nasıl hesapladım ben? <laughs> 250 etmiyor. <laughs> Mükemmel matematiğimi konuşturdum yine desenize. 400 de buradan. Ay, bir bu kadar daha yapmamız lazım. O yüzden şöyle yapalım. 1050 mi etti? 1051 etmiş pardon. O bir taneyi de şuradaki havludan almıştık. 2000 mi istiyordu? Kaç istiyordu bu adam ya? Ha, 1200. Okey, bitti o zaman.
Ya bir sürü ördek veriyor. Umarım her birinde ördek veriyordur. Durun şuraya bir bakmak istiyorum. 4 tane lastik ördeğim var. Ya çok beğeniyorum böyle küçük küçük detayları. Allah'ım bu ne? Havuzun ay şeyin üstüne koyabiliyor muyuz? Havuzun üstüne koyamıyoruz. Çok saçma. Küvetin üstüne koyamıyoruz. Orta yere koyalım o zaman. Bir tane de şuraya koyalım. Bir de bu ördeklerle ne yapıyormuş hadi ona bakalım. Tıkla ördeğe. Ördekle oyna. Ben mi tıklayamıyorum ya? Ya tuvalete bile tıkladı. Oynamıyor ördekle. Uf, neyse ya, oynatmayacağım. Git ben kendi evimdeki simlerimle oynatırım. Sizi oynatmayacağım. Ben ne yapacağımı unuttum işte. Ay Lizozom gönderecekmişiz. 250 daha vardı. Fiyakalı maya etkinliğini tamamlayacağız. Hadi bakalım 6 saat. Ya ev tarafından gidiyorum. Neyse biraz hızlı olayım. Sizi sıkmak istemiyorum. 1200 tane daha topla. Ay 1200 böyle bitmez. Yanlış yapıyoruz. 400'den 3 tane yapıverelim değil mi? Evet, siz buraları birazcık zor yapabilirsiniz ama 1200'de bence en kolay lizozomla bitebilir. Çünkü bunların bir de bekleme süreleri var. Lizozomun 4 saat beklemesi var. Bilmiyorum ya, bunu hilesiz bir oynayıp bakmam lazım. Nasıl bitiyormuş, nasıl bitmiyormuş. Neyse zaten bu oyunu sileceğim. Bir de hileli oynadığınızın en üzücü tarafı, hilesiz oynadığınızda kaydoluyor Google Play ama burada kaydolmuyor. Yani bu oyunu silince geri yüklediğinizde bu eviniz, yaptığınız bu evi falan göremeyeceksiniz. Ama ben de tabii ki de bu etkinliği kaçırmak istemiyorum. Çünkü biliyorum ki ben oyuna başlamadan daha çok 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 önce gelmiş bu etkinlik. Bu etkinliğin tekrar gelmesi gerçekten güzel.
Ya da ben o sıralar oyunu silmiştim, o yüzden kaçırdım. Bir ara bir oyunu silmiştim, bilmiyorum. Yani çünkü ben bayağı uzun süredir oyun oynarken bu etkinlik gelmedi. Yine lizozom geldi. Bu arkadaşlar ben kolay lizozom tamamlıyorum diye mi böyle yapıyorlar? <laughs> Lütfen konuşmaz mısın? Ben burada hızlıca geçmek istiyorum burayı. Bakın arkadaşlar artık TP'miz 132'ye kadar çıktı. Yine evden gidiyoruz. Gidiyoruz. 650 sim lira kazan. Hadi kazanalım. Nereden kazanacağız? Şuradan kazanıverin. 270 veriyor. Yürü git. Ben kendim eve gider <laughs> şey yaparım. Ya küçük havlucum, sen bana yine şey mi verdin? Teşekkür ederim. Bir dakika, bir şey deneyeceğim. Ama bunu asla yapmazlar ama ben yine de denemek istiyorum. Havluyu. Havluya tıklayamadık değil mi? Depoya atacağım. Sonra bekleyeceğim. Ne kadar bekleyebilirsin ki? Sonra geri koyacağım. Hadi 100 tane daha ver ya. <laughs> Vermedi. <laughs> Ama ben bir tane daha bir şey biliyorum ama onu göstermeyeceğim kimseye çünkü göstereceğim ama ileriki videolarımda. Videolarımı takip ederseniz o çok aşırı komik bir şey göreceksiniz. Ben ilk keşfettiğimde aşırı gülmüştüm. O kadar komikler ki yani simlerin böyle bir halleri var. O kadar komik ki ama normalde göremiyorsunuz o hallerini. 1200 tane daha. Keşke yukarıdan ördeklere gelsem, olmuyor. Ve son bunu da yapınca 26'ya geçiyoruz sanırım. Ben hemen şuradan alayım. Bir 3 tane daha yapıverelim.
Hemen bitireceğim. Bir tane daha kaldı. Video çok uzun olmasını istemiyorum ama sanırım çok uzun oluyor şu an. Evet, tamamlandı. Sonda bu gol yapılır mı? Bu yapılır mı ya? 3 uzun etkinlik ya. <laughs> Bakın arkadaşlar, böyle uzun etkinlikleri hepsinden hobiden mesela verirsiniz. Sonra da kırgına uğramayın. Çünkü yukarı okuyun, tamam mı? Çünkü ben bir kere o hatayı yaptım. 3 uzun etkinlik diyordu. Ben hepsini gittim başka bir şeyden tamamladım. Meğersem hobiden miymiş, başka bir şeyden neyden istiyormuş. Ben bunu gördüğümde çok üzülmüştüm. Anlatabildim mi? Okuyun yukarıları. Dur şurada oluyor bir bakayım. <laughs> Evet, oluyor oluyor. Evet, hadi bakalım. 30. seviyeye atladık. Ama oyunu sileceğim. Yeni serüven ne geldi? Görmek istiyorum. Hani? Gelmemiş ki. Bana bu bütün gizem ayakta falan bunlar falan asla gelmedi ya. Ben geldiğini hiç hatırlamıyorum. Gelse ben hepsini tamamlardım ya. Ben azıcık psikopatım bu konularda. Bunları tamamlamak için her şeyi <laughs> veriyorum. Her şeyi yapıyorum. Hani bir de bir adam geliyor ya, bir tane kadın. Neydi? Okumayacağım ya, adını bilemiyorum. Kazandık. Arka bahçe barı. Neler yaptığımızı görmek ister misiniz? Dur şuradan yapacağız. Bu plastik ördekleri satmıyorlar sanırım. Ama bir şey söyleyeceğim. Bunun üstüne plastik ördek koyabiliyorlardı şeyde, resimde. Ben ne koyacağım o zaman? Bakın konmuyor. Bizi kandırıyorlar bunlar. Kandırıkçılar. Kandırmayın bizi. İşte arkadaşlar, böyle buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Lütfen YouTube kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Şimdiden çok teşekkürler. Görüşmek üzere.